Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mart ayında okuduğum kitaplar hakkında konuşacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu defter bana canım arkadaşımın doğum günü hediyesi. Bu yüzden bu defteri değer verdiğim bir şey için kullanmak istedim. Okuduğum kitaplarda beğendiğim sözleri bu defterin içine yazıyorum. Bugün de hazırlıklı geldim. Okuduğum kitaplarda beğendiğim sözleri direkt size defterden bakıp okuyacağım. O zaman başlayalım. İlk kitabım Cengiz Aytmatov'un Cemile kitabı. Ben daha önceden Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi adlı kitabını okumuştum. O da çok güzel bir kitap. Onu tekrar okuyup yine bu tarz bir videoda anlatmak istiyorum size. O zaman kitapta beğendiğim sözden başlayalım. İlk defa içimde bir şeyin, adı veremediğim ama zapt edilmez bir şeyin uyandığını hissettim. Seyit bu sözü Danyar'ın türküsünü dinledikten sonra ressam olmaya karar verdiği zaman söylemişti. Bu söz benim için çok anlamlı geldi. Çok beğenmiştim. Kitap Cemile ve Danyar'ın yasak aşkı hakkında. Seyit'in abisi Cemile ile evli ve savaş çıkınca savaşmaya gidiyor. Danyar da yaralı bir asker olarak o köye geliyor. Cemile ve Danyar yasak bir aşk yaşayıp kaçıyorlar. Bu sırada onların aşkından ve Danyar'ın türküsünden etkilenen Seyit de ressam olmaya karar veriyor. Ve o süreci, savaşın zorluklarını anlatıyor kitap. Bence çok güzel bir kitap, okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Diğer kitabımsa daha önceki kitap alışveriş videomu izleyenler bilir. Bir Güzel Adam. Arkadaşlar kitabı gerçekten çok beğendim ve okumanızı tavsiye ediyorum. Kitapta beğendiğim çok fazla yer vardı. Önce işaretlediğim bir sayfayı size okumak istiyorum. Bir gün neyin var diye sorduklarında şunu söylerken bulursun kendini. İçimde anlamlandıramadığım, sebebini hiç bilmediğim bir sıkıntı, bir boşluk var sanki. Bu boşluk gün geçtikçe boynunu sıkan bir urgan gibi boğmaya başlıyor seni. Bu sıkıntı seni alıp başka diyarlara götürüyor. Güneşli olmayan havaları da hiç sevdirmiyor sana. İçinde kocaman bir boşluk var. Çünkü sen bu ana kadar ne senin değerini anlayacak, kıymetini bilecek insanlar ile karşılaştın, ne de seni sen yapan şeyler ile doldurdun içine. Kalbimin hiç çalınmayan kapıları çalınsa diye bekliyordum. Bir mektup gelmeli ve ben bir zarfı açmanın o muhteşem ve tüyleri diken diken eden heyecanıyla en başından başlamalıyım insanları yeniden okumaya. Gerçekten bunu da çok sevdim. Bir de bunu şuradan çok sevdim. Biz arkadaşlarımızla birbirimize hediye gönderdiğimiz zaman mutlaka içine mektup da yazar göndeririz. Bence mektup olmadan hediyenin de bir anlamı yok. Asıl o hediyeyi anlam veren şey bir arkadaşınızın sizin için kıymeti. İkincisi de sizin için yazdığı mektuptur. Bana hediye almasa bile sadece mektup yazıp gönderse bir arkadaşım gerçekten çok mutlu oluyorum. Onun dışında deftere not aldıklarımdan okuyacağım yine bu kitap için. Evet, kitapta Hazreti Ali'nin bir sözü vardı. Gerçekten bu söz beni derinden etkiledi. Hatta bu sözü anneme de okudum. O da çok beğendi. Senin nasibin dağın altında da olsa sana isabet eder. Kapatıyorum gözlerimi. Yanıma yalnızca kalbimi alıp iğne atsan yere düşmez kalabalıklarda hiç kimseye dokunmadan öylece yürümek istiyorum. İnsan bir akşamüstü sadece yürümek isteyebilir.
Gerçekten bu benim çoğu zaman yaptığım bir şey. Tek başıma dışarı çıkıp yürümeyi çok seviyorum. Yanında hiçbir insan olmadan kulaklığımı takıyorum ve sadece müziği dinleyerek yürüyorum. Bu gerçekten çok iyi geliyor. Çok iyi bir aktivite. İnsan bazen yalnız kalmaya da ihtiyacı var. Kendisiyle vakit geçirmeye, kendisini dinlemeye de ihtiyacı vardır. Bu sözü de o yüzden çok beğenip altını çizdim. Diğer kitabımsa Sabahattin Ali'nin Canım Aliye, Ruhum Filiz. Aslında ben bu kitapla birazcık hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar. Biliyorsunuz Sabahattin Ali'nin kitapları çok güzel kitaplar. Hani romantizm de var içinde ama ben bu mektuplarda romantizm bulamadım. Daha çok şunu aldım, şunu sattım, sana şunu gönderdim. Evimizde şu olsun, bu olmasın gibi şeyler vardı. Bu beni birazcık, hatta bayağı bir hayal kırıklığına uğrattı. Yine de kitabın içinde beğendiğim altını çizdiğim sözler vardı. Onları size okumak istiyorum. Hayatımda hiç bugünlerdeki kadar sıkılmamış ve imkansızlıklar içinde çırpınmamıştım. Arkadaşlar ben bu cümle hakkında şunu söylemek istiyorum. Üniversite sınavına hazırlandığım bu 2 yıl boyunca gerçekten bu cümlenin aynısını yaşadım. Hayatımda hiç bu kadar sıkılmamış, bu kadar hayal kırıklığı ve imkansızlıklar içinde çırpınmamıştım. Diğer kitabımsa bu. Nazım Hikmet'in Henüz Vakit Varken Gülüm. Bu da bir şiir kitabı. Ben şiir kitaplarını okumayı çok seviyorum. İster gökyüzünde seyret, ister gözlerimde. Körler onları görmese de yıldızlar vardır. Bu çok hoşuma gitmişti. Sende ben imkansızlığı seviyorum. Fakat asla ümitsizliği değil. Türklerin hatta söylediği bir söz vardır. Zoru başarırım, imkansız zaman alır. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir, ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını, ben hasretlerin. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben çok fazla şehir değiştirdim. Çok fazla arkadaşlarım başka şehirlerde kaldı ve onlarla görüşemiyorum, iletişim kuramıyorum. O yüzden bu dizeleri okurken kendimden bir parça buldum. Bu ay çok kitap okuyamadım. Aslında yaz tatiline kadar çok kitap okuyabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü sürekli ya bir ödevim var ya sürekli bir sınavım var. Bu videoyu da bitirdikten sonra dersime gireceğim. Bugün ödev verdi hocamız. Bir gün içinde yapıp göndermemiz lazım. Onu yapıp göndereceğim. Onun dışında çarşamba günü sınavım var. Ona çalışacağım. Haftaya Almanca sınavım var. Ona çalışacağım. 2 Nisan'a kadar teslim etmem gereken bir sunum ödevi var. Videoyu çekip onu halledip göndereceğim. Gördüğünüz gibi çok doluyum. Ne kitap okuyacak vaktim var ne de videoyu çekecek vaktim var. Kafamı kaşıyacak vaktim yok. <laughs> Yani anlayacağınız. Ama yine de video çekmeyi seviyorum. Benim için bir aktivite. Arkadaşlar siz de sakın derslerinizi ihmal etmeyin. Ödevlerinizi düzenli yapın. Sizi seviyorum. Bay bay.